Fenerbahçe otobüsüne Trabzonsporlu kişiler tarafından bıçaklı, sopalı saldırıya uğradı. Trabzonspor taraftarı içerisinde kadın ve çocukların bulunduğu Fenerbahçe otobüsüne taş, sopa, bıçak ile saldırdı. Fenerbahçe otobüsünde bulunan taraftarlar zor anlar yaşadı. Trabzonspor taraftarının Fenerbahçe otobüsünün içine yangın tüpü sıkarak saldırması sonucu otobüsün içindeki Fenerbahçeli taraftar kadın ve çocukların zor anlar yaşadığı kameralara yansıdı.
Almira bak sakın ağzının içine çekme, tamam mı bunu?
Fenerbahçe'den ilk açıklama geldi. Taraftarlarımıza geçmiş olsun. Futbol takımımızın bugün stadımızda oynayacağı VavaCars Fatih Karagümrük maçını izlemek için Edremit'ten yola çıkan Fenerbahçe taraftarını taşıyan Edremit Derneğimizin otobüsüne, Osmangazi Köprüsü'nde Trabzonspor formalı kişiler tarafından bıçaklı, sopalı bir saldırı gerçekleşmiştir. Otobüste bulunan, bu saldırıya maruz kalan tüm taraftarlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İçerisinde kadın ve çocuk taraftarlarımızı da taşıyan otobüsün camlarını kıran, otobüsün içine kadar girerek yangın tüpü sıkan taraftar görünümlü saldırganları kınıyor. Gereken cezayı almaları için Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu konunun takibinde olacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyoruz.